Derde düştü bugün başım, zora düştü benim başım. Haram oldu yediğim aşım, zehir oldu ekmeğim aşım. Yanımda yoksun kardeşim, sormaz oldun sen yoldaşım. Gelmez oldun sırdaşım, sormaz oldun sen kardeşim. Düşme düşme dostum düşme, sağlam tutun ne olur düşme. Düşme düşme can dost düşme, kayım tutun aman düşme. Namertlere boyun eğip, sakın ola kendine küsme. Hal bilmeze derdini deyip, yarınlardan umutu kesme. Arife söyle sözünü, dervişe söyle sözünü, anlatır işin özünü.